Kur'an-ı Kerim'de geçen vildanün muhalledün tabirinden anlaşıldığına göre müminlerin buluğ çağından önce vefat eden çocukları doğrudan cennete gidecek. Lakin daimi çocuk olarak kalmak suretiyle çocuk sevmek ve okşamak zevkini anne ve babalarına tattıracaklardır. Çocuğunu kaybettiği halde buna sabreden Müslümana Cenab-ı Allah'ın verdiği mükafat Ebu Musa tarafından naklediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kulun çocuğu öldüğü zaman Allah Teala meleklerine kulumun çocuğunun ruhunu mu aldınız buyurur. Melekler evet derler. Allah Teala kulumun gönül meyvesini mi kopardınız buyurur. Melekler evet derler. Allah Teala peki kulum ne dedi buyurur. Melekler sana hamd etti ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun diye istircada bulundu derler. Bunun üzerine Allah Teala o halde kulum için cennette bir ev yapın ve adını da Hamd evi koyun buyurur. Sevdiğini kaybeden bir insan bu duruma sabreder. Ağzından kötü söz yerine sadece ve sadece Allah'ı yücelten sözler çıkarsa, kulun bu sabrı neticesinde Cenab-ı Allah onu cennetine dahil eder. Cennetinde de ona ismi Hamd evi olan bir mekan hediye eder. Tabiinden Said B. El Müseyyep de bir adam öldüğü zaman daha önce ölmüş olan çocuğu onu seferden dönen gaibin karşılandığı gibi karşılar demiştir. Ölülerin berzahta birbirleriyle görüştüklerini ve yeni ölüp de aralarına katılanlardan haber aldıklarını bildiren bu hadis ve haberleri, evlat, torun ve yakın akrabaların amellerinin kabirdeki baba ve yakınlarına arz olunacağının, onların da amelleri kendilerine arz edilen akrabalarının iyiliklerinden ötürü sevineceklerini, kötülükleri sebebiyle de üzüleceklerini bildiren haberler de desteklemektedir. Kur'an-ı Hakim'de ebediyen yaşlanmayacak çocuklar buyurulur. Sırrı ve meali şudur ki, müminlerin kablel bülû vefat eden evlatları cennette ebedi, sevimli, cennete layık bir surette daimi çocuk kalacaklarını ve cennete giden peder ve validelerinin kucaklarında ebedi medarı sürurları olacaklarını ve çocuk sevmek ve evlat okşamak gibi en latif bir zevki ebeveynine temine medar olacaklarını ve her bir lezzetli şeyin cennette bulunduğunu, cennet tenasül yeri olmadığından evlat muhabbeti ve okşaması olmadığını diyenlerin hükümleri hakikat olmadığını, hem dünyada on senelik kısa bir zamanda tellümatla karışık evlat sevmesine ve okşamasına bedel, safi, elemsiz, milyonlar sene ebedi evlat sevmesini ve okşamasını kazanmak, ehli imanın en büyük bir medarı saadeti olduğunu şu ayet-i kerime ebediyen yaşlanmayacak çocuklar cümlesiyle işaret ediyor ve müjde veriyor.
Efendimiz hadis-i şeriflerinde sahabilerden naklen şöyle buyurmuştur. Henüz ergenlik çağına ulaşmamış üç çocuğu ölen her Müslümanı Allah çocuklara olan rahmet ve şefkati sebebiyle cennete koyar. Herhangi bir Müslümanın ergenlik çağına ermemiş üç çocuğu ölürse o kimseye cehennem ateşi ancak Allah'ın yemini yerine gelecek kadar kısa bir süre dokunur. Sizden henüz ergenlik çağına gelmemiş üç çocuğunu ahirete gönderen her kadın için bu çocuklar cehenneme karşı mutlaka siper olur buyurdu. İçlerinden bir kadın, bu durum iki çocuk gönderenler için de geçerli midir dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, evet, iki çocuk gönderen için de durum aynıdır cevabını verdi. Peygamber Efendimiz aleyhisselam buyurur ki, şüphesiz ben cennet kapısında durup girmemekte ısrar eden bir çocuğa varıncaya kadar diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim. Bu çocuğa cennete gir denilecek. O da, Ya Rabbi, annem babam da girsin diyecek. Bunun üzerine ona, anneni ve babanı da alarak cennete gir denilecektir.